Evrenin bir bilinç tarafından tasarlanmış olması mümkün mü? Evren kusursuz bir düzende işliyor. Atomlar aynı şekilde davranıyor, sabitler milyarlarca yıldır değişmiyor. Bu kadar hassas denge tesadüf olabilir mi? Yoksa evrenin ardında gerçekten bilinçli bir akıl mı var? İnce ayar, fine-tuning. Fizik yasaları yaşamın oluşması için mükemmel değerlere sahip. Birkaç küçük fark olsaydı evren ya çökebilirdi ya da hiç var olamazdı. Antropik ilke. Evren bize değil, biz evrene uyacak şekilde evrimleştik. Bu düzen tasarım gibi görünse de doğal sonuç olabilir. Simülasyon hipotezi. Bazı bilim insanları, örneğin Nick Bostrom, evrenin bilinçli bir zeka, hatta ileri bir uygarlık tarafından programlanmış olabileceğini öne sürüyor. Kuantum felsefesi. Gözlem yapılmadan hiçbir şeyin kesin olmaması, bilincin evrenin oluşumunda rol oynayabileceği fikrini güçlendiriyor. Bilim kanıt yok diyor. Ama soru hala yakıcı. Tesadüf mü, zeka mı?